Güzide temsilcileri, kıymetli Kastamonulular, diğerine, bir kasabadan bir sonrakine adım adım
Değerli hemşehrilerim, otuz Ağustos Zafer Bayramınız kutlu olsun.
Bandosu eşliğinde İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Dikkat.
İşgal güçleri girdikleri her yerde adeta tarihi kinlerini kusarcasına kadınımıza, yaşlımıza ve çocuklarımıza dünyada yine eşine az rastlanır bir işkence, zulüm ve hakaretlerde bulunmuşlardır.
De oturarak pozitif tepki gösterecektir. Bina, depo, arazide kaybolan şahısların kokusuna tepki verme kabiliyetine sahiptir.
Bize emanettir bu yurt. Kaldı dededen toruna. Gelse de tasma tak.
Yıldızı göğün kandili, namusun bildiğin namendi, saklanmıştır ende günah. O mübarek sancak için kellemi koydum hak için.
Yuvaları dağılmış yılmaz bir avuç elle. Eğilmez.